Yürü yürü yürü, durma. Daha motor ben gidemeyeyim, beni bırak diyene kadar git. <laughs> Anam. Abo bu ne kız? Oha! Onunu satayım, bu nasıl çukur? Gelebilsem bakacağım da. <laughs> Buraya neyle geliyor lan bu adamlar? Oo. Sen hangi arabayla geleceksin abi buraya? <laughs>
Motorla gelip şurada yapılabilir bak. Kenarı güzel yani.
Tam çalınmalık. Cinler çalar bizi amına.
Çok şey de gelmez buradan, araba maraba da geçmez.
Buradan kim gidecek abi Allah aşkına?
Aynen. Sağ.
Lan gaza dokunuyorum, motor kıç atıyor ha. Lan burada birinci vites gidemiyor mu?
İlk defa görüyorum da.
Gerçekten parkur sağlam parkur ha. Az böyle var ya şey, o Michelin dediğin lastik var ya hani tam böyle cross lastiği. Ön arka ondan olacak da bak nasıl gidiyorum burada. Abi I R C bile tutmuyor yeri ya. O kadar çamur yani. Allah yardımcın olsun. <laughs> Kimden kaçıyor? Koronavirüsünden mi kaçıyor? <laughs> Covid'den mi kaçıyor? Polisten mi kaçıyor? <laughs> E, motor gene iyi geliyor ha, ben sana bir şey. Biraz iyi şuraya doğru. Koronavirüsünden mi kaçıyor? Kimden kaçıyor? Vallahi ateş bastı lan bana. Vallahi var ya kalori yakıyorum cayır cayır. Az şu montun önünü biraz açayım ya. Lan buradan var ya araba maraba geçmemiş. Buradan sadece bu arazi araçları var ya pat patla şey falan. Onlar geçmiş. Anam çamura bak az. Amanın aman aman. Koronavirüsünden mi kaçıyorsun? Kimden kaçıyorsun?
Ulan benim diyen gelsin offroad jipi bakayım. Evet, yoldan çıkmış bulunmaktayım. Ha, fındık bahçesine giriyordum az kalsın. Lan çamur mu var lastikte? Niye bu kadar kayıyor bu lastik? Vallahi. Çamurun şeyi çok kötü abi ya. Cinsi mi dersin, neyi dersin? Oh, ananı avradını. Kaldım. Ah. Altı oturdu motoruna. Ah. Anam yoruldum la. Sana, al, motor mu beni götürüyor, ben mi motoru <laughs> götürüyor anlamadım ha. Ah. <laughs> Lan alev aldım ha. Allah Allah. <laughs> Şerefsiz koyunlar ya. Domuz değil onlar, koyun. <laughs> Yok lan şey sürü geçmişti ya. Ama yok o ya. Aynen domuz o ha. Düşeceğim diye bakamıyorum. Oy. Action gergedan olduk. He geliyor mu? Vallahi güzel ya ora. O ne lan? Helikopterle mi geliyor bu adam buraya? Ya ne köpeğe gel ya. Köpecikler geliyor.
Aşağıya aşağıya yol iniyor ama derenin içinden beni gönderdin geleyim mi diyor. Anam bayağı dik lan bura. Yok yok, bir dönmem için dereden karşıya geçmem lazım bir de. Allah seni var ha. <laughs> Beni buraya soktun yalandan yere. Vallahi. Aa, dereden geçiyorum şu an. Dereden geçtim karşıya da. Geri dönüp çıkmaya çalışacağım. Ama güzel, burada güzel. Yo yo, çıkarım ya. Sen yolun önünden çık da hızlı gelebilirim çünkü çok dik. Allah'ım daha gelmeyeceğim Allah'ım, daha yapmayacağım Allah'ım, ne olur çıkayım Allah'ım. Kaç şuradan! <laughs> Az bir rahatlardım. Ben bilmiyorum, zıplaya zıplaya gittim bir yerde. Alev aldım ben ha, yanıyorum ama. Karşıya geçiyor, dereden karşıya geçip. O aşağı indim ya. Var, yukarı doğru çıkıyor bir daha. Güzel ya. Niye geleyim ki ya böyle? <laughs> Aklım olsa niye geleyim buraya ama? Seni de şöylelikle çekmiş olayım bakarken. <laughs> Boynum dönmüyor daha. Aynen aynen. Şu vallahi arada gaz basıyorum da lastikteki çamuru atsın diye.
Benim program var ya. Ondan sonra ben senden alayım onları.
He.
Ben
Ama onu bayağı uzun sürer. Videonun boyutu çok yüksek.
Yok yok güzel.
Hı hı. Allah Allah, iyi atayım. He, hızlı ya. Kı- ama kısa çekmişsinizdir siz. Kısa çekmişsinizdir. İyi ya, şu çamurdan biraz kurtulduk ya. Aha, aynen aynen. Daha artık yorulmaya başladım yani. Vallahi. Hayvan bağlı olmasa yiyecekti bize. Yok yok ya, mümkün değil. Bu yol ben eminim bir yere çıkacağına. Çünkü bu arabaların aşağıdan gelme şansı yok. Bunlar yukarıdan gelmiş belli. Bak mahalleye çıktı. Bence Kas Tepesi'ne falan çıkar burası ya. Gaz Tepesi. <laughs> Oo. Ne güzel yerler var ya. Ya sıkıntı ne biliyor musun? İnşallah senin sesin de çıkıyordur ya. O mikrofonu nereye taktı? Kulaklığın yanına falan mı takıyor? Kayıt mı? Şarjı bitmediyse ediyordur. Daha bakmadım işte. Ama hemen biteceğini sanmam ya. Biraz eder ya. O nasıl gelmiyormuş ses? Aha.
Yok ben şunu merak ediyorum. Şimdi bu kameranın mikrofonunu taktınız değil mi siz? İşte onu diyorum. İşte benim kask dar, anladın mı? Kask dar olduğu için yakın bir yere takamıyorum. Kafamı çok sıkıyor. Benim bu şimdi kameranın mikrofonu var ya. Kulaklığıma yakın yere takamıyorum. Kask dar olduğu için kafamı sıkıyor. Bir yerden batıyor bana, anladın mı? Aynen. Hayır. Şey, yok bir mikrofonu var ya, kameranın mikrofonu. Onu yak, onu kulaklığa yakın yere takamıyorum. Ama şu an belki bilmiyorum. Belki duyulabilir. Hiç belli olmaz yani. Aynen. Birazdan belli olur bak hangi köy oldu. Bari geldik buraya kadar bir de yayla yolu yapalım ya. Bir de yayla yolu yapalım bari. Aha da çıktık bak. Sanki biz gelmemiş miydik lan burada? Ha nerede hatırlıyorsun ya, haydi. Ben de hatırlıyorum ya. Ama çok az hatırlıyorum yani, emin değilim. İnece köyü. Gel şuradan gidelim. Bizim bir abi var. He, İnece köyüne geldik. Gel gel, bizim şurada abinin evi var. Bakalım orada mı, selam verin. Allah. Çukur varmış. Arkamda mıydı? Gömüyor muydun yoksa? Ama öyle böyle değil var ya. Jantı bile eğer oraya bir düşse.